Hizmete açtık vesaire ama hiçbirini atladık. Tamamını da devam ettik. Çünkü devlette kent ormanı gibi, Ümit Evler'deki kampı gibi, tarihi defterdarlık binası gibi, e, Hatay Antakya Ulu Cami konstrüksiyonu o da devam ediyor şu anda. Hatta varsa bir görüntüsü son aşaması biz de canlı izliyoruz ya. Yani Hatay'daki camiyi canlı olarak da otoparkı. Bununla ilgili bir sorun var. Şimdi eleştiriyorlar ya otoparkı açmadınız. Arkadaşlar sadece beton yangındır vesairedir, diğer işlemlerdir hiçbiri yapılmadı. Oraya en az ihalenin yüzde yirmi beş kadarını, yani yüzde yirmi arttıracaksınız. Yüzde on da oradan geliyor, yüzde otuz kadarının parasını vereceksin ki bitsin. Yine ona da arkadaşlarım tespit yaptılar. Siz yapamadınız falan değil. Başka şeyler. Onun için orası ayrı bir koca soru işareti. Ben söyleyeyim. İtfaiye, çeşitli itfaiye binalarının